Okyanus ortasında kaybolmuş gibiyim. Nereye yüzeceğini bilmez ellerim. Ruhum ne aradığını bilmez. Sanki bir labirent ortası, nereye gitsem çıkmaz bir sokak içim. Hangi yöne adım atsam sonu koca duvarlar. Yorgun gözlerim. İçimde yıpranmış kağıtlar serili. Ruhumun odaları talan olmuş. Biraz olsun dinleneceğim. İçimi dökeceğim ne bir kimse ne de sinemde bir kalp kalmış. Ben bile kendime yabancı olmuşum. Dalga dalga, avuç avuç birikmiş, sahil kıyısında büyük bir kumsal olmuş çığlıklarım. Oysa çığlık birikmez. Çığlıklar saklanmaz bu kadar içte. Dökmek gerek, derin denizlere bırakmak gerek bu haykışırları. Çığlık ruhun kanseri, çığlık susuz bir toprak, çığlık kimsesiz çöller gibi ıssız ve kurak. Çığlıklar yavaş yavaş öldüren bir tuzak. Ruhum bu yerde acılar içinde çırpınan umutsuz bir tutsak.